Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla P U B G keyfi yapacağız. Arkadaşımın adı da LazuriFans. Şimdi çok uzatmadan videoya geçiyorum. Hemen Nusa'ya girdik. Bakalım arkadaşım girecek mi? Eşleşiliyor. Arkadaşlar maça başladık. Ben de bir tane daha üst düştüğüm için. Şimdi biz kimi takip ediyoruz? Ha, o beni takip ediyor. Tamam abi. Atla o zaman. Atladık arkadaşlar. İstikamet şurada bir tane bina var. Oraya atlamayı düşünüyorum. Ses biraz bulanık geliyor. Durun arkadaşlar, kulaklığı ayarlayayım he. Bu video şimdi çok güzel olacak. Bana inanabilirsiniz. Atladık hemen. Ulan ben en aşağı kadar düştüm. Neyse bir şey olmaz. Ya zaten önemli olan arkadaşlar her zorluğa rağmen mücadele etmemiz. Birkaç insan sesi duyuyorum ama çok sıkıntı kardeşim ya. Lan! Ya hemen mi ölünür be? Neyse arkadaşlar hemen on beş saniye içinde canlanıyoruz zaten. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşım pusuyor. O da öldü. Bir şey olmaz arkadaşlar, zaten geri canlanabiliyormuşuz. İkimiz aynı anda atlıyoruz galiba. Neyse bu sefer aynı yere atlamayacağım. Bu sefer daha uzak bir yere atlayacağım. Hemen şuraya atlayalım. Ya arkadaşlar ben P U B G'ye yeni başladığım için biraz kötü oynuyorum. Ya yeni başladım. Bir, bir yıl falan oldu ya. Yeni oluyor yani. iki x dürbün aldık. Şimdi şu an Uzi ile takılıyoruz. Dur arkadaşlar, biri geliyor. Birileri geliyor. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar arkadaşım öldüğü için şimdi onu kurtarmaya geleceğim. Siz de işte arkadaşlar, arkadaşlarınızı kurtarın. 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 Vur. Öldür şunu, hemen arkadaşımı kurtarmaya gidiyor. Öldü. Maalesef çok sıkıntı. Arkadaşlar ben de öldüm ama sıkıntı değil. Şimdi birazdan Livik gireceğiz. Arkadaşım hemen Livik gir diyor. LazuriFans. Ben de onu kırar mıyım tabii ki de. Kırmam, Livik giriyoruz. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Bakın burada Şirin Baba var. Hemen fırlatıyoruz. Şirin Baba işi. Arkadaşımız nerede? Daha maç başlamamış ki oğlum. Ben de Livik başladı sanıyorum. Ve arkadaşlar Can kardeşim ile maça başlıyoruz. Ee, arkadaşım aslında arkadaşlar güzel oynuyor ama video açtık ya. Kesin yani şanssızlık geldi bir anda bize. Yoksa on numara oynuyor yani. Benden iyi oynuyor kesin de. Çünkü ben yeni başladım. Beni takip ediyor. Atla.
Hemen arkadaşlar şu Power Plant'a atlayalım. Yok lan, Minstein'e mi atlasak? Yok, Power Plant. Buraya atlayalım. Minstein çok sıkıntı. Yani nasıl Erangel'da ee, bir ara Pochinki sıkıntılıysa burada da Minstein. Aynı derece yani. Buranın Minstein'ı sıkıntıdır. Hemen insanları yanına atladık. Ölme garanti yüz. Hemen arkadaşlar koşalım. İnsanlar geliyor. Kaç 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 kaç. Lan telefon oluyor. Hemen silahlar bulalım. Arkadaşlar hemen birilerinin sesini duydum. Hiç boş durur muyum? Hemen kaçalım. Yemin ederim birileri geliyor. Yemin ederim birileri geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dostum hepsini vuruyor. Ulan gelin lan buraya. Ya oğlum ben böyle şansın içine edeyim ya. Ö, lan beni... Lan Lazuri beni doğdursana. He. Yemin ederim yine yürüme sesleri geliyor. Arkadaşımın da canı gördüğünüz gibi arkadaşlar çok az. Ya bir şey olmaz ya. Can Polat işte. Arkadaşlar bir silah sesi duydum. Ya da ben şizofren olmaya başladım. Yani öyle öyle. Ama ben bir silah sesi duydum. Aa, susturucu varmış lan. Alo. Aa. Ya adamlar kendi ölümünü kendileri belirliyor. Nerede bunlar? Aa gördüm lan, niye atlıyorsun? Bura nere oğlum? Nerede bunlar? Gidelim yanlarına. Of be. Yes be. Nasıl öldürdük gördüğünüz gibi. Nerede bu? Gelme. Ya sen bizden değil misin lan? Sen bizden değil misin? Ha, Lazuri değilmiş oğlum, bu başkasıymış. Ulan ödüm bokuma karıştı bir anlık. Hemen arkadaşlar bu silahları alalım. Arkadaşlar işte bu da benim gördüğünüz gibi en sevdiğim dostlarımdan bir tanesi. Bir tane gelme. Gelme. Şuna yaz arkadaşlar. Lan yazamıyoruz oyundayken. Sağlık kiti. Sağlık kiti. Ver abi ya. Abi bir tane ver ya. Ya her yerden geliyorlar.
Gel abi. Gel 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 gel. Korkma.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Yemin ederim birileri geliyor. Sağlık kiti basıyorum arkadaşlar. Oğlum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lazuri vurdu hepsini. Cidden arkadaşlar çok deli delici oynuyor yani. on numara oynuyor takım arkadaşı. Buradan arkadaşlar e, aynı anda da Lazuri'ye selamlarımı yolluyorum. He, böyle öldürürler adamı lan. Arkadaşlar bir tane daha yürek yemiş bana sataşıyor. Gördüğünüz gibi nasıl vurdum hemen onu. Ya arkadaşlar vallahi ben şu an üç tane kilim var. Yalan yok yani, görüyorsunuz. Biri daha geliyor. Bu, bu mu? Kim ya o? Kim buradan vuruyor bana? Boşver. Arkadaşlar hemen bir tane sesler duymaya başladım. Yani panik geçiriyorum şu an. Kim kim? Ha gördüm. Gel. Cesaretin varsa gelsin oğlum. Gel. Gel lan işte böyle. Gelin abi be. Hepiniz gelin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bayağı bir kasmaya başladık. Ya kesin birinci olacağım. Gel abi gel abi gel abi, hepiniz gelin. Bütün dünya gelsin. Gel abi. Oo, üç x dürbün. üç x dürbün hiç kaybetmem. Hemen alalım. Hadi bakalım çıkalım. Arkadaşlar bir tane ses duydum, birkaç tane. İçeriden adam geliyor. Hadi Allah rahmet eylesin. Çık kaç. Lazuri kurtar beni Lazuri. Kesin öleceğiz bu arada. Hadi Allah rahmet eylesin. Birkaç tane ses duydum. Ya amına koyayım, zaten bize adam akıllısı gelmiyor ki, hep yamuk yumuğu geliyor. Bak. İki tane ses verdi, kaçtı gitti orospu çocuğu.
Herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benmişim gibi.
Nerede bunlar? Hadi. Amına koydum.
Bağırma lan milletin içinde!
Böyle alırlar adamı. Arkadaşlar bir tane adam gördüm. Ya bu ne çok sekiyor ya, görüyorsunuz. Of dur, bir şeyler oluyor. Kaç. Kaçalım arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Bak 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 Lazuri'ye bak, şanslı adam oğlum, hemen kaçıyor. Neyse arkadaşlar, bu video birinci olmazsak zaten ben YouTube'u bırakıyorum. Bu da bir gerçek. Bu video her türlü birinci olacağız. Ölme sesleri falan geliyor. Nerede bunlar? Birkaç tane ses duyuyorum ama. Arkadaşlar kavga sesleri duyuyorum. Hemen ben de tehlikenin olduğu sese doğru gidiyorum. Bakalım öldürebilecek miyiz? Ve şu envanterimize bakalım. Ee, şu örümcek şeyiyle bir uçalım ya biraz. Uç. Uç. Aferin. Bu bir. Nerede bunlar ya? Gel abi. Hop be. Lan öldü. Kim, kim, kim abi o? Kim abi o? Kim abi o? Kim abi o? Seninle görüşeceğiz oğlum. Lazuri. Lazuri. Lazuri nedense hiç gelecekmiş gibi hissetmiyorum ya. Lazuri. Sen ne kazanacağız oğlum bu oyunu? Sen ne kazanacağız lan? Arkadaşlar hemen sağlık kiti basalım. Şimdi arkadaşlar iyi, yani siz iyi şahitlik ediyor musunuz bilmiyorum ama şampiyon olmamızın zamanı geldi. Hemen geldi. Ne demişler? Üzüm üzüme baka baka kararır. Bizim bugün Türkçe sınavı oldu arkadaşlar. Aynı bu soru da çıktı. Üzüm üzüme baka baka kararır. İşte ben de bu arkadaşıma baka baka ona benziyorum. Çok da örnek bir arkadaş. Şimdi bunları öldürmemiz lazım. Öldürmemiz lazım da Lazuri ölecek şimdi. Atla abi buraya. Gel babo. Gel. Ha bunu havada vurmasalar iyi de. Lan gaz geliyor, kaç. Kim abi? Lan. Gel lan buraya. Gel işte böyle. Boya be. Boya be. Ulan eski anlarıma döndüm be. Ağlayacağım şimdi.
Boya. Oğlum boya lan. Oha boya yaptım.
Neyse ateş edelim. Ama bu silah bayağı bir kasıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Benim sekiz kilim var. Kesin Lazuri'nin kaçtır söyleyeyim mi? Bir on üç vardır. Bakalım.
Platiniz. Oo, Lazuri sayesinde. Zaten Lazuri ben olmasam e, kazanamazdım. Aseleyici. Bakarım, bakalım. Ya o, o bu yedi eleme. Boş ver. İkimizin de eşit neredeyse. Lobiye girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi bir takım oyunu çıkardık. Ya ben öbür videoyu da vallahi billahi bak düşüneceğim. P U B G yapabilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşım gördüğünüz gibi el salladı size. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz.